Bekle abi.
O kilitli yerdekini çektim ben. Arda bir kişi daha var kilitli yerde.
Ya arkadaşlar şey oldu herhalde muhtemelen tekrar bir ses bana tarzında bir şey attı yüksek ihtimalle ya.
Abi biri baygın.
Yazışmada sıkıntı mı oldu? Birileri bir şey mi yazdı?
Arda iki baygın. Arda bir kişi de ben baydım.
Abi.
Niye çekemedin?
Çok vurdum, ben de baydım. Ben onda canı yok herhalde. Vurdum ama.
İçeride mi?
Çekme lan.
Ya burada burada.
Orada bende sekiz x var.
Ya yağlamaya izin ver. Ya Uğur abi ya keşke.
Arda işaret at nereye?
Öbür arkada.
Nereye atlıyoruz Arda? Prison'a gel.
Ufuk abi falan baygın abi.
Yok yok. Buraya gel.
Uğur abi. Git onları çek.
Tam buraya gel. Arda işaretime gel.
Benim kili gelmedi ama. Oo Erencan'mış lan bu.
Dedik bir yere işaretime gel. Bizimkiler gelince buradan şey yaparız. Uğur abi temizler şimdi orayı dur.
Of.
Zaten baygın Ufuk abi geldi.
Canım sıkıldı. Canım sıkıldı arkadaşlar, kusura bakmayın ya.
Ya yeniden girsene ya. İkide bir de ben... Hmm.
O orada Ufuk abi geldi. Dört kişiymiş ya Can abi.
Lan onlar Ufuk muymuş?
Biz üç baydık. Ha ben baydım Ufuk abi.
Ben Tam bir tane de ben baydım.
Tamam işte bir mi iki daha varmış.
Bir daha vardı demek.
Ama benim kilim gelmedi, onu anlamadım.
Tuttu.
Ha ben iki tane adam çektim.
Ha kalktıysa eğer. Kalktıysa eğer. Burada işaret şey çıkar, dikkat edin. İyi bakın. Burada benim root'ta sekiz x vardı ha, alırsan.
Bakacağım kardeşim bir dakika.
Hayır benim anlamadığım niye? Ben de diyorum ki Allah Allah farklı yayına gitmiş.
Ha ben de.
Farklı yayına girmiş. Ben de diyorum ki Allah Allah Uğur abi diyorum oyuna mı girmedi diyorum acaba.
Ben de benim hesap beni attı dedim.
<clears throat> Bugatti diyor lan.
Acaba bir gün mü ya? Ama hesap engellenmemiş ya. Takipçiler falan gözüküyor.
Yok hesap engellenmiyor. Yayını yasaklanıyor sadece.
İyi de abi öğrenemiyoruz mu? Adam akıllı bir şey konuşmadık ki. Küfür müfür geçmedi ki.
Abi yok ya.
Yok küfür müfür geçmedi onu anlamadım.
Ana Uğur abi sen Ufuk abi bir şey dedin ya orada.
Oğlum onu desem de çok aman aman bir sıkıntı yok ya.
Acaba ondan mı?
O kelamlar o, onun üstünden bir de dakikalar geçti bayağı bir. O oyun
Abi az önce az
İyi o zaman.
bitti.
önce
Şey YouTube'da olur daha iyi.
Abi YouTube'da az oluyor öz oluyor ama ya. TikTok gibi değil.
Bunun... Abi burada iki tane adam var.
Hani millet... Ha,
Çekiyorum ben bunları. Hareket etmiyor.
A A F K mı?
Evet.
<laughs> Olacak. Aha Lexus.
Lexus.
Aha Ufuk abi.
O Ufuk. Abi bu oyundan mı atmıştı?
Niye vurdun abi? Şimdi bak kızacak ha.
Awesome.
Ufo oyundan attıydı evet.
Hak etti abi. Çektim Ufuk'u.
<laughs> Ha dün bize vurdulardı değil mi?
Evet.
Ama o, o Berkant abiydi ya.
Beni fark etmiyor.
Gençler az bir dakika sakin.
Vurdular vurdular.
iyi bir eşek olsa da binsek lan. Ha buradaki eşeği kim aldı lan?
E, deve abi o.
Ben de ben aldım deveyi.
Ben ne devesi oğlum o bildiğin eşek.
<laughs> Ne iş ya bu deve deve.
Deve o kadar hızlı gitmez ki oğlum normalde.
Hiç deve eti yediniz mi abi?
Yedim.
Ekşi oluyormuş değil mi? Ben de hiç yemedim de.
Hmm. Kuru.
E babam ekşi dedi. Aa motor geldi yanıma.
Tam ufukları ufukları da şeydir.
Aha Saldırıyordu valla.
Aa Uğur abi ölme.
Uf.
yüz seksen daha oraya.
Bu Ufuk abinin değil abi, bu Eznedo bu.
Ha.
Bunlar farklı. Ne oldu abi?
Son bir rica sen iti.
Uğur abinin orada adam mı var?
Hı.
Ha, o, ha o şey.
Abi içeride ya.
<laughs> Ne bileyim abi.
Bot mu? Bot mu oğlum Uğur abiniz? Uğur abi ya YouTube'dan mı açtın yayını?
Abi yok arkadaş ya. Ben bu adamı vururdum ya.
Uğur abi, ay Kemal abi sen bir daha deme abi.
Oh yo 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 yo. Eyvallah canım benim. Ben bu adamı vururdum ya.
Öyle der demez bak öldü adam.
Yapacak bir şey yok kardeşim. Birileri ölecek ki birileri yaşayacak. Bu ne la?
Ben öldürdüm abi. Ölüm sandı işte, güzel değil mi?
Ya Volkan oda kurmadım canım.
Harika harika.
Zaten var olan odayı oynuyoruz.
Allah.
Ben o adamı vuruyordum.
Ucesizdi zaten.
Son adamdı. Pisi pisine gittim ya.
Dur dur dur.
Oradan
Dur lan.
Abi gel. Abi gidiyor gidiyor. Abi gel gel.
Devam et.
<chuckles>
Geliyor mu?
Uğur abi para topla.
Abi yer sallanıyor.
Bende on dokuz var.
Şşş.
Enişte.
Abi onu biliyor musun Kemal Sunal'ı?
Cehennemin dibi.
Birisi enişte diyor ya.
Şey, abi nereye gidiyor bu?
Ses geliyor. Kimse o sesi geliyor.
Oğlum şlay.
<chuckles>
Kemo sana sesleniyor orada, enişte diyor.
Ney la ney ney ney.
Abi ne oluyor?
Bilmiyorum bilmiyorum.
TikTok'tan ban mı yediniz?
Evet.
He he ban yedik.
Allah.
Bir günde.
<chuckles>
Bir gün galiba bir
Bakacağız ona kaç.
Abi ne
gün.
Şey diyor ya Arda, biliyor musun onu?
Bir gün galiba ban geldi gençler ya.
Celal'le Ceren de diyor ya planör kanadı gibi kaşlarım var diyor ya.
Uğur abi atla aşağıya.
Şu arkadan.
Dur nereden iniyorduk lan buradan?
Atla fark etmiyor bir yerde.
Benim ses gitti la.
Ben abi kapan.
Şey oyun.
altmış dakika sınır veriyor.
Abi gel de vur bana bir şu köşeden.
Drop.
Ay, yapma lan yapma, patlıyor.
Drop. Geçici olarak. Neyse. Takabilirsin işte.
Abi sen Veci'yi biliyor musun?
Bilmez olur muyum oğlum?
<chuckles>
Ben bebe miyim?
Abi ne yok abi belki istemiyorsundur, ne bileyim abi.
Gel bir gidelim bir yere, nereye gideceksek.
İzlemez olur muyum oğlum?
Uğur abi markete git.
Heh.
yirmi altı para var.
Veci gelirken evdeki televizyon neyin tutuyor lan?
<chuckles> Aa, onu diyorum işte, onu diyorum. <chuckles> Abi gel bana vur şurada.
Lan zıpla neydi, Y miydi ha?
<laughs> Abi, abi gel uçalım abi, gel gel.
Buradan da öyledir abi.
Bu sefer uçuyoruz abi.
Sensür ama sensür. Dur. La dursana oğlum.
Tamam.
Tamam devam et.
Zaten ben ama az önce neden uçmadı?
Burada market var.
Ben onu anlamadım.
Enemies ahead.
Kardeş vallahi ben de anlamadım. Ah sıçtık. Sıçtık sıçtık.
Abi Uğur abi, Uğur abi. Şuraya
Heh.
Enemies ahead.
git, oraya git. Market sonra gidersin.
Bu ne oğlum?
Ya abi ölmüyor.
Drop değil mi?
<chuckles>
Aha.
Tam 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 tam. Oğlum bu çok saçma olmuş ya. Her yer zaten kocaman kanadı var.
<clears throat> Şuna bir baksak mı? Dur.
Oğlum baksana bak.
Bekle.
Takla atıyor, takla atıyor.
Hah.
Hah.
Şimdi anladım. <chuckles>
Hmm. Can isteyince iniyor.
Evet. Bak bak bizim Berkant abiye bak.
Gençler biz drop'a gidiyoruz.
Yargıda.
Ölebiliriz, haberiniz olsun. Kemal bir de şu lootunuzu adam gibi yapın, bir araya gelelim abi bak.
Ha biz geziyoruz ya.
Tamam abi biz alana doğru gidiyoruz işte.
<chuckles> Abi biz biz uçuyoruz.
Siz de gelin. Abi bizi vurmalar imkansız.
A V M var. Uğur abi al onu.
Abi geçen odada böyle oynuyoruz, tamam mı?
Enemies ahead.
Biri böyle geliyor, patlattık.
Marked a vehicle.
Ee,
Abi aa, ne oldu? Abi bu çakılıyor.
Oğlum vallahi var ya ben bundan hiçbir şey anlamadım Arda.
<laughs>
Arda güzel gidiyor ama lan. Şş.
Uğur abi bir market yapalım da.
O değil. Ş- şeye de bak ha.
market senin dediğin yerde vardı değil mi?
Aynen abi. Bakın başka yakında var mı?
Şurada araba var bak sağ tarafımızda.
Yok abi oraya gitsem. Adam vurmuşlar orada Uğur abi.
Abi çok yedi.
Koş.
Aha R S K.
Aynen abi burada çatışma çıkmış.
Awesome.
Vallahi biz seninle eğlene eğlene adam da vuruyor.
Vallahi.
Arda işaret.
Abi öldü öldü.
<laughs> Arda.
Efendim abi.
Uğur abi at var şurada.
Enemies ahead.
Beyler aşağıdaki drop'a gittiniz mi?
Yeni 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 düştü abi.
Yok abi lan ne drop.
Enemies ahead.
Koş.
Abi
Aha Arda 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 Arda.
Enemies ahead.
ya, göremiyorum ben. Aa,
Aha bak bir tane de şurada var.
Watch enemies ahead.
araba gidiyor en arkada.
Marked a
Ha.
Bir tane de şurada var bak.
location.
Bir tane de şurada var bak.
Marked a location.
Şuradan çıktı.
Uğur abi şuradan doğru gidiyor araba.
Enemies ahead.
Abi çok açız.
Arda yürü arabayı getir.
Çok açız abi.
Aa bagi bagi bagi.
Enemies ahead.
Nasıl ya?
Uğur abi. Oyna.
<laughs> Düşürdüm lan düşürdüm lan. Arda yürü Arda yürü Arda yürü.
Abi gel gel arabayı al gidelim.
Araba araba araba. Adam arabanın orada.
Abi gel bunu alak bak iyidir.
Uğur abi bin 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 bin. Uğur abi bin.
Çık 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 sen çık sen çık geri geri çık.
Uğur abi biniyor mu?
Aa tekeri yok. Tekeri yok.
Kanka adamın tekeri yok. Gidemez orada zaten.
Uğur abi biniyor mu?
Kanka bir dur. Şuradan şu adamı kaçırmayalım bir dakika.
Dur bekle Arda dur.
Başlayalım.
Abi gel gel arkandayım gel.
Devam et devam et devam et.
Abi mendil körebe oynuyormuşsun gibi.
Oyna hadi oyna.
<laughs>
Nerede nerede?
Drop. Aa bak sisledi.
Aa bak bak.
Marked a location. Enemies ahead. Marked a location.
Yürü yürü yürü.
Aa, Kemal, Uğur biz basıyoruz.
Bas bas, adam orada siste.
Arkanızdayız.
Oraya mı gitti adam la?
Ee, vurdum la abi. Sisledi ama şey olabilir.
Diğeri nerede?
Tam.
Help!
Oğlum.
Ana içeride içeride içeride.
Ah,
La oğlum. Pusmayın bu kadar da ya. Allah Allah.
Kaldırmaya diyeceğim. Gitti son dakika Kemal.
Bu kadar da olmaz ya. Pusmayın babacım ya.
nasıl lan?
Aşağıya atladı.
Help!
Patlam olan ya.
Awesome.
Patlaması lazım. Abi nasıl bomba attım ağzına?
Arda'ya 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 Arda'ya.
Düştü mü Arda o?
Ben düştüm.
O o.
Kemal abi ya.
Düşürdüm onu ben.
Kanka ben orada yalnız zannediyordum
O kadar
İçeride pus.
ne bileyim. Pusuyormuş.
eğlenceye olacağı oydu gençler. <laughs> Bunlar gırgır şematayla gidiyordu.
Olsun abi.
<laughs>
Olsun. Arda şeyi söylesene bir.
İyi abi.
Şu.
Ha. Abi bak oradan Skype'ye gir.
Hı.
Aynen bunun benzini yokmuş bir saniye.
Bunun benzini yok Uğur abi. Ha.
Ana ulan bir tek ben mi öldüm la ekipte? Vay anasını la.
Sürün.
Lan sen aynen ya.
Tamam.
Kötü gittiniz oğlum.
Abi kötü gitme değil adam pusmuş.
Ama çok iyi ilerliyorduk ya. Adam pusuyormuş.
O Aftospik zaten pusuyormuş. Muhtemelen ya onların adamı değil.
Kaldırıyordu ben içeri girdiğimde. <clears throat>
<laughs> Neyse bir dahakine uçarız abi yine. Oo orada şamata var.
Aa sıkıyor.
Bas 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 bas.
Tutup da ban yedik kısa süreliğine.
Abi ne oldu? Aa deve var yukarıda.
Marked a vehicle.
Konuşma yüzünden sanırım.
Vurdum bilerek gitmesinler diye.
O işte Arda.
Aşağıdan adam var.
Kapatma, devam et. Böyle.
Abi yerde adam var, oynayın.
O yirmi dört saatlik geliyor. Yarın, yarın açar aynı saatlerde.
Evde.
Şimdi şimdi olur da YouTube'dan devam ederiz canlı yayını.
Bekle ara merdivende. Bomba attım, sakin. Yukarıda bir baygınım vardı, o gitti mi?
Yo, abi normal yayın değil.
Çektik ya abi. Takımın kökü kazandım. O da gitmiştir.
TikTok'taki canlı yayın
Önümüzde hemen şu tarafta, şu tarafta.
İşaret abi.
Watch out!
çünkü kendisi de oynuyor.
Aa gördüm.
Kendisi de oynuyor.
Berkant o. Berkant abi gördün mü indireceğim.
Awesome.
Şu an kendisi oynuyor zaten.
Tabii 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 tabii. Onun arkadaşları da vardır. Ben bir gezeyim bir.
Vur abi vur abi.
Enemies ahead!
Çabuk olun.
At.
Çabuk olun. Çabuk olun.
Uğur abi gel.
Gel Arda.
Nerede? Can abi.
Hadi bakalım.
Enemies ahead!
Bir enerji basalım.
Ha. Sol tepeye gitseydik keşke.
Gidelim gidelim. Ben atla gezerken şey yaptım.
Gidelim.
Atı bana bırak.
Al abi.
dokuz kişi kaldı.
Atımı verin.
Al at al al. Ama alan dışı gibi ora.
Çok yani.
Abi alan dışı orası.
Yo, aa tepe deve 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 şuraya git, şuraya git.
Watch out!
Abi adam var.
Ne oldu, yukarıda vurmaya benzemiyor değil mi kardeş?
Allah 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 Allah. Ay ikisini de ben almışım. Oo. Mermim yok ya.
iPhone'u sağ.
Şu sağlık. Dur abi geliyorum, çantamda yer yok.
Tamam bu ev temiz.
Bekle abi.
Help!
Lan!
Geldiğimiz tepe.
Aa. Ben kendimi tutuyorum, sen şey yap. Abi al şu sisleri at.
Oğlum başlayacağım şimdi ha.
Abi çabuk sislemen lazım.
Bir dakika sisleyemiyorum.
Aa gördüm bak, yerde yatmış gördüm.
Gördüm gördüm.
Arda işaret.
Bu yine V S S kullanıyor galiba değil mi?
Yok başka bir şey.
Yok abi D
Arda.
D S R, D S R.
S R.
Marked a location.
Arda işaret.
Burada. Abi
Watch out!
Şu ağaçta.
ben canımı zor kurtardım sen. <laughs> Şahit atıyorsun. Hah.
Bu mu baydı seni?
Bitti o.
Herhalde. Hiç bakmadım ki abi.
Tekliydi.
Gel.
He bırakmış abi.
Gel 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 gel.
Bir altmış mermi de almamışım da neyse.
Tamam siz at.
Delisin delisin delisin.
Arda hazır mısın?
<clears throat> Her zaman abi.
Geleceğim şöyle.
Abi
Esat bum.
Oo. Ha, döneceğimiz araba belli, dur.
Ben drift'i yaparım. Ver. Oy oy. Lamborghini yap bakayım abi.
Son iki kaldı değil mi?
Oy.
Hadi bakalım kim kaldı?
Bir kişi kalmış.
Kim kaldı?
<clears throat>
Arkadaşlar yani benim chat'i buraya çekmem lazım. yedi kişiyiz. Belki bu vesileyle şey olur. YouTube'a kayarız birazcık. YouTube'u da canlandırırız.
Abi herifler de var.
Ahmet öldü mü acaba?
Ekip olarak gelecek.
Tamam. Ee, ama YouTube'da iste YouTube'da takibe gelmeleri gerekiyor.
Ufuk abi ölür değil mi ya?
Tamam. O biraz zor olur.
Aa, aa.
Marked a location.
atmış ya.
Onu ben bıraktım lan.
Kanka şu arabanın olduğu yerden oynayalım biz de.
Hadi evet evet.
Bunlar muhtemelen şeyde.
Pusuyorsunuz mu acaba?
YouTube'da şey yap. Bir yandan izle. Orada ben sana zaten söyleyecek.
Nasıl?
O da şifresini falan.
Ben yapayım da sen bir gör be abi. Bak bak ben burada yapayım. Ama alan geliyor abi. Ha daha bir buçuk dakikası varmış.
Ha, alan etkinliğin dışına verdi. Etkinliğin dışında burada
Abi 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 burada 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 burada.
Enemies ahead.
gidiyor gidiyor araba evlere gidiyor. <clears throat>
Abi gel basalım ya da ben gidiyorum.
Watch out.
E, Uğur abi sen kal.
Abi var ya, o uçuşu sadece bana atıyorsun abi.
Ben basıyorum, siz kontrol alın.
<laughs> Sadece bana atıyorsun o uçuşu.
Ama tek mi iki mi bilmiyoruz ki.
Drift yapa yapa.
Ee, şu anki dörtlü evet. Ee, şu anki dörtlü evet.
Bir tane yedi benden.
O, bak Osman orada.
Pompalı var.
Mehmet abi telefon.
Bu etkinlik de var, etkinlik de var, dikkat.
Pompalı seni kurtaramadı canım bebeğim.
Peki etkinlikte kaldı.
Nasıl etkinlik var lan?
Telefon da şu an
Siz niye pompalı oynuyorsunuz?
Etkinlikte kaldı teki arkadaşı. Etkinlikten sıktı, keskin sıktı.
Ha? Aa, o bunun arkadaşı.
Etkinlik kaldı.
Bunun
Evet.
şu an oyunda
arkadaşı.
Etkinlik kaldı.
bizden toplam beş kişi oynuyor.
Adamı la.
Hmm, etkinliğin köşesinde yer var. Adam gelmedi o zaman.
Var abi.
Yani şu an bilmiyorum kimin takımına gireceğim
Abi ben bir drift yapayım da bekleyin de. Ondan sonra bitirin maçı.
arkadaşlar.
Gel benim arabayla yap gel.
Şu an Mehmet abi
Yok abi burada Lamborghini var.
Benimki de var. Sal bana bir.
dur.
Bana sal bir. Bırak.
Oldu. Mehmet abi var. Lexus var bizim takımda.
Arkadaşlar ben bir oda daha kuracağım. Ama YouTube'a gelmeniz lazım.
O da gelsin, dört olur.
TikTok'ta şu an sıkıntı var.
Vallahi abi zenginlik böyle bir şey ya.
Bununla yap. Hangisi daha kayıyor?
İkisi de aynı ya.
O da kurulmasını bekleyecek şu anda.
Drift, drift lan.
Abi bizi niye öldürüyorsun demiş. Ne yapsın kardeşim?
Beni mi öldürsün?
Ne, ne yapsın yani?
Tamam.
Ne bekliyor?
Kemal abi bak bak.
yedi kişi kalmış.
Böyle on dakika atabilirim.
Tamam Arda. Moran if you know.
Abi iki içeride.
Morere mi Tokyo.
Abi içeride mi emin misiniz?
If you seni.
İçeride iki oldu bak benimle beraber. Sen dışarıdasın.
Evet, burada iki kişi var mı?
Geliyor lan.
İzliyorsun değil mi abi?
Ee, seni izliyorum.
Evet, tamam.
Neredesin abi? Gaza geldim vallahi o şarkının hoca.
Abi abi köşede bir yerde kesin.
Enemies ahead.
Oranın arkasındadır kesin.
Yemeği yemeği.
Abi alana saldı.
Alana sal.
Abi niye alana salıyorsun ki?
Ne alana salıyorsunuz ki ben anlamam.
Çık.
Beş leşim varmış la benim Arda.
Oynayalım şöyle.
Dört de benim var.
We are number one.
Bende de yedi var abi. Hasarlarımız iyi ya, idare eder.
Uğur abi sendeyiz.
Yukarıya çık. Üst bölgeye.
Ufuk'un sesi de tümünde abi. Söyle Ufuk'u da duyuyorlar.
Gençler, ee, ben sizin sesinizi duymuyorum ama YouTube'dayız, tamam mı?
Ufuk'un sesi de tümünde abi. Söylersin.
Boşver, tümünde kalsın, Ufuk bizle beraber değil. Arda'nın yerine gidiyoruz.
Tamam abi. Al, gelen var. Bir ekip geldi.
Silah.
Aşağıda buldum.
Help! Marked a location.
Tamam.
Önümde biri.
Gördüm Uğur abi. Baygın. Kesiyor.
Bir tane daha var.
Abi benim şurada baygın var. Uğur abi o baygın şurada.
Watch out! Watch out! Marked a location.
Oğlum adamı var.
Nerede be?
Ufuk, bunlar senin ekip miydi lan? Evet. <laughs> Ufuk'un Ufuk'un bahsettiği arkadaşlar aldık.
Aşağıda.
Aşağımızda.
Eline sağlık.
Merdiven çıkıyor sanki.
Bak direkt aşağı inmeyin. Arda burada mısın?
<laughs> Çıkıyorum.
Abi direkt aşağı böyle bodoslama niye?
Abi altımda.
Bir kişi daha var. Pusuyor sanırım.
Göster abi.
Watch out!
Şurada bir adam var.
Help!
Ay Volkan. Abi ben, bana bakın. Uğur abi bana bakın.
Ama aş... Canım aşağı inme dedim. Niye indin ki?
Tamam bana bakın. Volkan orada. Abi soldan bak görürsün Volkan'ı.
Kemal abi senin sesin gelmiyor abi.
Abi geldi Volkan.
Canı yok ya.
Buradayım.
Canı çok az.
Söz dinlemiyorsunuz.
Ya.
Söz dinlemiyorsunuz.
Adam vardı oraya pusmuştu da çekeyim dedim.
Awesome.
Burada bir yerde pusuyor.
Ama
Doğru söylüyorsun işte abi. Volkan düşünemedim orada olacağını.
Gel Arda, yakın oynayalım.
Ya çağırırsınız beni yukarıya ya.
Abi sağ mı oynuyor?
Gel yakın oynayalım.
sıkıntı yok. Çağırırız da yani beraber oynarsak daha burada verimli oluruz arkadaşlar.
Tamam abi.
Her yer için geçerli bu.
Abi şurada bir tane adam var.
Watch out!
Biliyorum biliyorum orada yat ama ben o adama sıktım bayağı bir. Arda az bekleyin, oynamayın. Kaskım yok.
Abi Ufuk Gül öldü mü? Ben görmedim.
Kardeşim TikTok anlamsız bir şekilde engel attı. Bir günlük engel attı. Yarın olacak.
Nerede bu lan?
Mehmet, ee, canım olabilir, takım arkadaşın yoktur ama işte buraya ekibinle gelirsen
Marked a
Şurada yukarıda.
daha sağlıklı olur.
location.
Varsa tanıdığın birisi. Kemo oynayalım mı?
Şurada yukarı çık. Tam oyna.
Marked a location.
Oynayayım.
Tamam ben kenara git. İki kişi var Uğur abi.
Tutabilir miyim ki abi, gel.
Tutarsın Ardacığım.
Ses duyan
Ben bir oynayacağım onlara, sis attım oraya.
Kitin var mı abi? Bende yok.
Var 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 var. Al bir tane de sana attım ben. Al.
Eyvallah.
Bonkör ya.
Adrenalin
Siz tamam derseniz oynayacağım yukarı.
Bekle bekle bekle.
var bende.
iki, bir. Oynuyoruz bekle.
<clears throat> İnternetim gitti ya, geldi.
Oyna.
bombalıyorum o tarafı.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var. Pompalısı var onun.
Şeyim yok. Kitim yok.
Pompalı kimden çıktı?
Burada. Bende bende pompa.
Ha tamam. Ortaya açıyor olabilirler mi?
Aynen o üstte.
Olabilirler.
Abi burada. Burada.
Kitim yok.
Marked a location.
Şurada bir yerde.
Zaten bir o kaldı.
Yukarı çıktı, yukarı çıktı.
Kovala.
Marked a location. Help!
Abi iki tane vurdum. Abi nasıl ölmedi?
Oynayalım.
İki tane pompalı yedi.
Tek oynuyor.
Awesome.
Ya bu zaten pompalı bir bizde çalışmıyor. Çıldırıyorum ondan sonra.
Yo ben de hep tek, tek atıyordu ya. Atmadı bak.
Tut, tutturamıyorsunuz, ondan sonra da bahaneler bahaneler.
Atmadı kardeş işte.
Dur dur dur. Kevo ben geçenki
Doğru.
Hay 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 hay.
pompalıyı alayım da. Şov yapayım bari.
La golsüz Kemal. Ne yapıyorsun?
İyidir Ensar abi, sen ne yap?
Aha çok iyi. Açtınız. Beni çağırın.
Vallahi A V M mi alsak?
Awesome.
A V M'yi ben alayım ya.
Arda beni çağır hemen.
Bir sonraki maça bana yeriniz var mı?
Tamam.
Sonraki maç zaten muhtemelen şeyli gireceğiz abi.
Ortaya.
Anla, rütbeli gireceğiz.
Tamam, bana yeriniz var mı?
Var var.
Oğlum olur çıkar.
Var var var. Ben çıkacağım.
Var herhalde var. Arda çıkıyor aynen.
Gel.
Söylediğinizde çıkarım geri. Tamam.
Şey abi neydi onun adı?
Olur olur.
Şey diyeceğim. Ufuk var da bilmiyorum artık.
Hı.
Ufuk verir mi yer vermez mi?
Ya ondan yer isteyen yok. O bot, boş ver onu.
Abo.
Ne dedi?
Ufuktan da
altı x istiyorsun.
Kale almıyorum.
I got supplies.
Hala almıyorum.
Ufuktan da Ufuktan da yer isteyeceksek artık.
Uğur abi Ufuk'a sorsana bir özel gününde miymiş acaba?
Söylüyor söylüyor Ufuk zaten Ensar abi senin dediğini kale almıyorum diyor.
Ha yok. Acaba özel gününde mi? Herkese bir böyle herkes sevdiğinden takılıyor. Allah etmeye milleti kapıp duruyor Ufuk.
Ben
Canı sağ olasıca.
yok e, bayağıdır
Çıkalım hadi.
Anlamıyor o.
bayağıdır
Sevdiğinden takıldığını anlamıyor.
yok bayağıdır bayağıdır Ufuk'la biz yüz yüze gelemiyoruz.
Ha tamam.
Bir ara bir hasret giderelim, ondan sonra ben fabrika ayarlarına döndürürüm.
Mehmet bizim ekipteki arkadaşların yanına geçmen lazım öyle bir şey olduğunda.
Nereye atlayalım?
Boşluk kaldığında. Kanka
Nereye atlayalım?
Ha bir, Burak bir video paylaşmışsın.
içeriye direkt inmeyin. Aha.
Nereye? Midstein'e mi?
Drop'a gidiyorum ben. Holdus'un orada drop var.
Ya abi söylesene ya. Ben de Midstein'e gidiyorsun anladım.
Yo oğlum bir de sen şu an şey almadın mı? A V M almadın mı?
He.
A V M Midstein'in yeri değil. Çok yakın fight olur. Hiç kullanamaz.
Siz yok mu size?
Ufuk sen mi çıkardın o sesi ya?
Hayır.
Küt diye ses geldi. Nereden geldi o?
Benim s- şeyden gerektir abi, ben yaptım herhalde. <laughs> Oysa.
Kanka şeyden adam geçiyor.
İşaret o abi.
Şey nere abi?
Lan
Ah bir
Gördüm gördüm.
teleferikten geçiyor.
Nerede abi?
Şuraya atladı, şuraya.
Teleferik.
Watch out!
Bay bitti.
Awesome.
Benim elli tane P doksan mermisi yemin ediyorum havada boncuk gibi uçtu ya. İşaret diyorsunuz, işaret atamıyorum ki, adam teleferikte.
Tüh boşa git.
Yok söylesen o bile yeter.
Te- hangi teleferik diyeceğiniz?
Abi bu ya.
<laughs> O da doğru.
Dört tane teleferik var usta orada. Tam dört tane.
Bak burada açılmamız lazım.
Biraz solladım da drop'a.
Vallahi abi.
<laughs> Kanka drop'a baktım da M K var. Bu çözmüş muhtemelen. Yelek varsa yelek almış olursunuz.
Yo, yelek var burada.
Bu ses yukarıdan mı geliyor ya Ufuk?
Arda gel gidelim şöyle şeye doğru.
Bu arkadaş tek başına ne yapıyor ki burada?
Tek girdi ya.
Bu ne la? on yedi kişi var daha. Arda.
Ufuk da riskin oradadır var ya.
Bakacağız. Arda
Memo.
Marked an open door.
şuradan şunu. İsim Arda şey söyleme.
Ufuk'a bıçak atıyoruz.
Aynen. Geleceğim şimdi atacağım.
Tamam abi.
Şey söyleme.
Ufuk sana bıçak atacaklarmış.
Risk.
İsim söyleme. Şuraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz diye söyleyelim aynen.
Enemies ahead.
Heh.
Adam gördüm sanki orada.
Tamam. İsim söylemeyin bak tekrar söylüyorum. Evet, evet, evet.
Doğru mu gördüm?
Ufuk abi neredeymiş? Ona göre pusmayalım. Ay ay, vurmayalım.
İşaret attım işte oraya.
Beyler bir tek bizi biliyorlar, haberiniz olsun.
Yo vallahi ben vuracağım.
İzleyenler biliyordu. dokuz kişi izleyici de bakalım.
Şurada, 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 şurada.
Marked a location.
Şurada plant the bomb sesi geldi.
Biliyorum biliyorum, duydum.
Gençler.
Tepesine inelim, tepesine. Tam
Aa, nokta ses var abi.
Aa.
Yalandan söyle. Bak bak bak.
Ufuk nereye iniyor lan tepesine?
bakma. Bakma.
Ne bakma siz görüp görüp tepesine, kimin tepesine iniyorsun ya? Beyler benim tepeme iniyorlar. Gelin buraya. Hadi bakayım Ufuk görelim.
Vallahi mı? Hadi la Ufuk lan.
Adam benim benim orayı işaretliyor.
İn lan. Aha iniyor. Yemin ediyorum iniyorlar Buğra.
Abi deve var bende. Abi gel gel gel.
Lan yayın açıkta mı işaretliyorum ben senin orayı?
Dur abi nerede?
Uğur abi gel.
Üstümde. Üstümde bir kişi var.
<laughs> Yürü lan, raşla lan, raşla lan.
Gördüm. Gördüm abi. Gördüm abi.
Raşla, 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 raşla.
Marked a location.
De de de. De.
Şu bir bir tane daha var şurada.
Enemies ahead.
Şuraya git, şuraya git.
Oyna oyna. Kaçıyor. Şurada şurada.
Diğeri nerede? Hangi tarafta?
Watch out!
Dur, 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 dur.
Dur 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 bıçak atacağım. Dur dur
Bunu bıçakla, bunu
Aha dur dur.
dur dur dur.
bıçakla. Ulan var ya, onlar beni
Memo bıçakla.
Yok ben atmam.
yayından görerek power'dalar dediler, üstüne atlayalım dedi.
Ben at.
Ben duymasam dönmem Ufuk'a.
Ayıp ya.
Abi bunun kalkması var değil mi daha?
Geri git.
Dur. Ufuk'un kalkması var.
Yeiso geri git diyor. Nerede olduğunu bilmiyorum Yeiso'nun.
Arkadaşlar Ufuk Hazreti Musa'nın asasını almış.
Watch out!
Oynayın oynayın.
Oynayın.
Bekle Arda dur.
Neredeyiz abi?
İşaretim oynayın kaçıyor. İşaretim oynayın kaçıyor.
Adam.
Tamam.
Takma sana lan.
<laughs> Ufuk oynuyor arkadaş.
Burada abi burada.
Bıçak at, bıçak at.
Yo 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 yo.
<laughs> Uğur arkadaşı.
Yaptığın
Ufuk'a bir tek
<laughs>
iş değil. Haberin olsun.
bir tek Ufuk'a bir tek Ufuk'a atıyorsunuz arkadaşlar.
Yaptığın iş değil.
Marked a location.
Canı yok.
E, kapıyı kapatsana.
Oğlum o arkadaşlar kimler zaten direkt etrafıma oynadılar benim.
Arda nerede araba?
Adamlar geliyor burada.
Önde.
Help!
Neyse. Ufuk beni Nusa da bir vurduydu.
Ben yukarıda yatıyorum.
Öcüm aldım.
Pompalı kullan.
Hocam ben buradan dostum
Arda önünde adam var mı?
Var var abi ben sıkıştım.
Baygın oynayın. Orası dörtlü, dikkat edin.
Awesome.
Bitti burası.
Değil mi?
Bitirdi oğlum, sen bitirdin.
Dört kişiydi, ben baygını çektim.
Kanka burası bitmiş. Senin vurduğun adam bitti.
Tamam.
Şeyde var.
Tamam, etkinlik kaldı.
Etkinlikte bir tane adam sıkıyor bize.
Oo, A M R var.
Vay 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 Hamza'nın dediği.
Bak sen.
Araba. Evet.
Ben ben.
Arda o Arda.
Drift yapa yapa.
Arda burada içeride bir tane adam.
Aa, oynayak abi.
Oynayalım mı? Oğlum oradan durup durup niye sıkıyorsunuz lan?
Arda A M R vur la.
Burada abi.
Enemies ahead.
İşaretimde.
Sola geçti aynen Arda.
Lan burada. La ula Tosbik
Burada tospik
Ulan Tospik
ölüyordum ha.
yatıp yatıp tospik sıkıyormuş.
gene pustu bile. Lan Tospik var ya
Geç fark ettim bak.
I got supplies.
Tospik.
İlla bunu
Son anda bir
Abi
yaptırırım bana.
döndüm az.
Tospik kaldı o zaman benim baygın şeylere.
Ha, kanka Ufuk bilgisayarın yerini değiştirdi şu an. Ekranı bana göstermemeye.
İlla bunu bana yaptırdın yani en sonunda.
<laughs> Fark etmez oğlum. Hiç no problem.
Siz bizim adama üç kişi dalarsanız böyle kafanıza A V M'yi, popuşunuza bıçağı yersiniz.
<laughs> Önümdeki taşta.
Dur ben dinleyeceğim, bekleyin.
Hangi taş? Bu mu Arda?
Önümdeki e, aynen.
Enemies ahead.
Gördüm. Ağaca gitti Arda.
Nasıl uçmadı ya?
Enemies ahead.
Hepsi mi orada lan?
Uçması lazım.
Bir, bir.
Yok biri.
Bir tane daha var aşağıda. Oğlum bunlarda hep keskin var.
Arda E S'si var.
Abi ölüyorum.
Help!
Öl. Öf ya.
Ee, sen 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 kendini geri sardıramadın mı?
Çok kolay şey sandım. Hı hı.
Dur ben sardıracağım şimdi, bekleyin.
Uğur abi bekle.
Aa, Kemal abi de ölmüş ya.
<laughs> Yeni mi fark ettin oğlum?
Awesome.
Ora baygın. Ağaç baygın.
Awesome.
Oğlum böyle oynayacaksınız böyle.
ikiye iki.
Tamam, biri aşağıda kaldı. Böyle oynayacaksınız. Lexus'lar ne olduğunu sapıttı.
Aşağıda nerede abi?
Evde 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 evde.
Watch out!
Ne tesadüf. Ay aşağı atladım.
Tamam, bu daha güzel.
Ah.
Geniş.
Beni vuran buydu.
Bombaya gidecekti. İyi kaçtı oradan ha.
Victory belongs to us.
Bebeği çağırdı abi. <laughs>
Orada Yesu abi ben de tepeye iniyoruz.
Orada Yesu abi power inelim diyor. Ben de tepeye iniyoruz dedim.
Direkt tepesine iniyoruz dedin.